Mi chiamo Silano Loretta, la mia mamma faceva il lavoro di costumista dell'abito tradizionale scanese.
Ben Loretta Siliano. Annem yıllarca kostüm dikip sattı. Bunlar geleneksel ve otantik kıyafetlerdi.
Il costume tradizionale scanese è originario della prima metà del Settecento e si è portato fino agli anni quaranta e non ha riscontro in nessuna regione italiana.
bin yedi yüzlü yıllardan bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar giyilen kıyafetler dikti. İtalya'nın hiçbir yerinde bizim kostümlerimize benzeyen tek kostüm göremezsiniz.
Non c'è altro costume simile al nostro.
Valentina, ottantasette anni. Il costume nostro era più bello, più caratteristico, più eh, e poi costava.
Yıllar boyu bu işi yaptım. Bizim kostümlerimiz diğerlerinden daha şık, daha karakteristik ve daha kıymetliydi.
Invece adesso il vestito nostro, metto quello nostro, metti quello.
Benim diktiğim kıyafeti giyen biri hemen fark edilir, kendini gösterirdi.
Non costa niente.
Mi chiamo Angela, Angela Siglia, sono nata a Scanno nel millenovecentoventisei.
Benim adım Angela, Angela Sibilia.
Questo vestito veramente era bellissimo.
Scanloluyum. Elimdeki kapşonlu elbise bin dokuz yüz yirmi altı yılından kalma.
Adesso usiamo sempre il fazzoletto, invece prima si metteva il cappello lì.
Şimdi başımıza bu örtüleri bağlıyoruz. Ama eskiden şapka takardık.
E io a diciassette anni l'ho indossato e l'ho portato sempre.
on yedi yaşında şapka takmaya başladım.
Qualche volta sono andata a Roma, me l'ho levato, perché mia, mia nipote si vergognava quando la andava a riprendere a scuola.
Yıllarca da çıkarmadım. Roma'ya geldikten sonra takmayı bıraktım. Artık torunlarım vardı. Toprağı bol olsun. Eşim söylenmeye başlayınca böyle giyinmeye başladım.
Ma io l'ho rindossato subito.
Ve burada yıllarca kostüm diktim.
Appena tornata a Scanno mi sono rimesso il costume.
Ah, sono belle sì. E chi sei stata poi, non importa a me, la pace. E chi ti dice, tu metti noi. Nessuno mi risponde. Eh, Passati i tempi,
Questo è il costume per andare a lavorare.
Bu ince işçilik isteyen bir kostümdü.
Ma la domenica proprio col comodino, con la gonna grossa, era bello, era bello a vederlo, ma noi che io che lo indossavo era pesante.
Ama şapkasıyla ve uzun kabarık eteğiyle çok güzel görünüyor. Ancak giyen kişi için oldukça ağır bir elbise.
La gonna era composta da, dai dodici ai diciotto metri di stoffa, di lana, veniva tutta plissettata.
Bu kıyafet için toplam on sekiz metre kumaş kullanıldı. Haliyle epey ağır bir kostüm.
A parte che mh, era composta da appunto questi eh, tanti metri di stoffa per l'estetica, ma anche per eh, utilizzarla, ad esempio, eh, quando si andava a messa, quindi ci si sedeva a terra.
Öte yandan etek içinde metrelerce uzunlukta otantik ve çok kıymetli bir dantel kullanıldı. Ancak bu elbiseyi günümüzde zorlanmadan giymek için modernize etmek ve biraz değişiklik yapmak gerekiyor.
E prima facevano la lana, la lana proprio dalle pecore, e poi la dovevano lavare, poi la dovevano scaldare, e poi la mandavano a Sulmona, a Sulmona a fare il filo.
Öncelikle yünü hazırlardık. Annem yünü kendisi eğirir ve kullanmaya hazır hale getirirdi. Sonra en kaliteli kumaşları bulur, ellerimizle işler ve her bir parça için günlerce göz nuru dökerdik.
Poi il filo, ci doveva, prima ci stavano proprio i telai alle case. Mia madre, per esempio, io me ne ricordo, c'aveva il telaio e faceva la stoffa per le gonne.
Annem evde malzemeleri hazırlar, ben de kumaşları biçerdim. Son olarak da dikerdik.
E poi si stringeva.
Tutti i costumi, era bello, era più bella prima, no adesso.
Bütün kostümler güzeldi. Bugünkülerle kıyaslanamaz bile.
Eh, mo non sono rimasti di costumi, anni erano più costumi, non vestiti.
Adı üstünde onlar birer kostümdü, elbise değildi.
Eh, è una, è una tradizione sicuramente, chissà, forse andrà a finire, probabilmente, perché io poi sono una delle ultime che ancora eh, riesce.
Büyük ihtimalle bu gelenek de yok olup gidecek. Bize kalsa hayatımız boyunca bu işi yaparız. Otantik kostümler yapmayı çok seviyoruz.
Io se volessi potrei farlo un costume, però non, non è più utile adesso.
Ancak bu kostümler günümüzde artık kullanılmıyor.